Bildiğiniz gibi bu yılın merakla beklenen oyunlarından olan Call of Duty Modern Warfare üç, on Kasım'da nihayet sevenleriyle buluştu. Peki buluştuğu gibi yılın en büyük hayal kırıklıklarından birisi olmasının ardındaki sebepler neydi? Activision'ın bu başarısını kutlayarak detaylara geçeceğiz elbette ama önce gelin oyunun geçmişini şöyle kısaca bir hatırlayalım. Yaşı yeten bazılarınız zaten hatırlayacaktır. Call of Duty efsanesi iki bin üç yılında başlamıştı ve oyun çıktığı andan itibaren hemen hemen herkes tarafından da çok sevilmişti. E çünkü o dönem zaten buna benzer başka bir oyun yoktu. Call of Duty oynayan herkes o dönem ilk defa bir bilgisayar oyunundan böyle bir tat alıyordu. Dolayısıyla oyun da o dönemi yaşayanlar için adeta unutulmazlar arasına girmişti. iki bin yedi senesinde çıkan oyunun Modern Warfare serisiyle birlikte ise dönemin F P S türündeki oyunları resmen çağ atladı. Bu ilk seriyi iki bin dokuz yılında Modern Warfare iki, iki bin on bir yılında ise Modern Warfare üç takip etti. Gel gelelim bu üç seriden sonra Call of Duty oyunlarında öyle güçlü bir hikayeyle bir daha karşılaşmadık. Zira oyunun yapımcıları böyle güçlü hikayesi olan, adeta bir romanın içindeymişçesine oyuncuyu saran çarpıcı bir anlatım üretmek yerine multiplayer platformuna yatırım yapmayı tercih etmeye başladı. E bu strateji yapımcıya tabii çok daha fazla para kazandırıyordu. E ama hal böyle olunca da işin sanatsal yönü yavaş yavaş arka plana atıldı. Ta ki iki bin on dokuz yılına kadar. iki bin on dokuzda oyunun hikaye kısmını biraz fazla boşladıklarını düşünmüş olmalılar ki Modern Warfare serisini reboot etmeye karar verdiler. Ve böylece hikayenin o meşhur karakterleri de tekrar hortlayarak hayatımıza girmeye başladı. Kimisi ilk rebootla, kimisi ikinci rebootla geri döndüler. Hatırlarsınız ilk oyunda Kaptan Price Task Force yüz kırk bir ekibini kurmuştu. İkinci oyunda da bu ekiple birlikte böyle bazı tehlikeleri falan bertaraf etmişti. Ama işin asıl heyecan veren tarafı ikinci oyunun sonunda kötü karakterlerin adeta efendisi olan Vladimir Makarov geri dönmüştü. Evet, bildiğimiz psikopat Makarov ikinci oyunun sonunda bize tekrar merhaba dedi. Dedik ki lan demek ki Modern Warfare üç baya baya iyi olacak. Yani düşün, Makarov geri dönüyor. Kaptan Price var, MacTavish var, ya Ghost var lan, Ghost var. Yani en fazla ne kadar kötü olabilirdik? Fakat maalesef arkadaşlar böyle bir senaryo en fazla ne kadar kötü anlatılabilirse işte bu oyunda tam da o kadar kötü anlatılmış. Birincisi hikaye o kadar aceleye getirilmiş ki oyunu ortalama bir oyuncu bile, ki bu ben oluyorum, üç günde falan bitirebiliyor. Bakın işten çıkıp eve geliyor. Sadece üç akşam oynuyorum ve hikaye modunu tamamlıyorum. <laughs> Yani bu mu? Bu gerçekten bu kadar mı? Ya oyun o kadar kısaydı ki oyun bittiğinde ben bittiğini anlamadım. Acaba dedim oyunun yarısını falan mı yükledim? Acaba dedim geri kalan yarısı başka bir yerde mi? Oyunun ana sayfasına tekrar girdim, görevleri inceledim. Ama yok arkadaşlar, bildiğin oyun bu kadarmış. Ya hadi kısalığını boş verin. Hissiyat olarak da oyunun bittiğini anlamıyorsunuz. Çünkü hikayenin finalinde olması gereken o katarsis noktası yok.
Aslında çok daha güzel bir kurgu yapılabilirmiş. Ne bileyim, mesela bazı bölümlerde biz Makarov olup Kaptan Price ve ekibinden kaçabilirmişiz. E, su altı sahneleri çok daha detaylı olarak dizayn edilebilir. Bazı görevler tamamen su altında kurgulanabilirmiş. E ki biz buna benzer sahneleri geçmiş Call of Duty oyunlarında keyifle oynamıştık. E bunun yanı sıra askeri araçlarla kovalamaca sahneleri de eklenebilirmiş. E bize ihanet eden üst düzey subaylardan intikam aldığımız böyle ek görevler düzenlenebilirmiş. Maalesef bunların hiçbirisi yapılmadı arkadaşlar. Hatta size şöyle söyleyeyim. Ben klasik bir Rambo filminde bile bu oyundakinden çok daha fazla görev ve aksiyon olduğunu düşünüyorum. Kısacası yetmiş doları sadece üç saat vasat bir hikaye modunda oyun oynamak için vermişim. Ya inanılmaz, gerçekten inanılmaz. İkinci başarısızlık oyunun grafikleri ve sahnelerdeki görsel detayların özensizliğiyle alakalı. Tıpkı oyunun hikayesi gibi bu noktalarda da benzer bir özensizlik, benzer bir acelecilik. Nasıl anlatayım? Benzer bir baştan savma durumu var. Adeta demişler ki ya biz ne yaparsak yapalım bu oyunu zaten satıyoruz. Bunu da böyle kakalayalım gitsin. Nasıl olsa yine alırlar. Öncelikle Modern Warfare ikideki grafikler neyse arkadaşlar, bu oyundaki grafikler ve sahne detayları da birebir o. Hatta şöyle söyleyeyim, bazı sahneler açısından oyunun iki bin on dokuz versiyonu bu oyundan çok daha bile başarılı. Ya bu oyun iki bin on dokuz versiyonuna eklenmiş daha ziyade böyle ekstra bir görev gibi ama ne yazık ki ancak bir ek görev olabilecek olan bu hikayeyi tam sürüm parasına sanki yepyeni bir oyun yapılmış gibi almak zorundasınız. Kısacası gözle görülür, kayda değer hiçbir geliştirme göremedim. Yani resmen multiplayer bir haritada Warzone oyununu hikaye modunda oynamaya çalışıyormuşum gibi hissettim. Hani hikaye moduna özel, oyuncuya Call of Duty'yi tekrar sevdirecek hiçbir yenilik yok. Ya hepsini geçtim. Bu oyunu benim gibi sadece hikaye modunda oynamak isteyen insanlara Warzone mantığında bir oynanış sunmak nedir ya? Yani oyunun her yerinde silah sandıkları bulup açıyorsunuz çünkü oyun sizi sürekli loot yapmaya zorluyor. Arada sırada böyle dev ekipman değiştirme sandıkları falan buluyorsun. Ya kardeşim, ben hikayesi olan çizgisel bir oyun oynamak için hikaye moduna giriyorum. Niye bana sürekli loot yapacak sandık sunuyorsunuz ki? Neden, neden? Üçüncüsü, oyun motorunu o kadar geliştirmemişler ki düşmanların hiçbirinde yapay zekadan eser yok. Örneğin düşman sahası içinde bir motosiklet buldunuz diyelim. Ya bununla bir alanda istediğiniz kadar daireler çizip gürültü yapabiliyorsunuz. Duvarın hemen arkasında nöbet tutan asker ulan ne oluyor bu gürültü ne deyip de dönüp size bakmıyor bile. Ya mesela bulunduğunuz alanda istediğiniz kadar el bombası patlatın. Birliğin içindeki hiçbir asker ulan birlikte sürekli bomba patlıyor ne oluyor deyip gelmiyor. Ya böyle şeyler de oyunu çok basit oynanışa sahip bir oyuna dönüştürüyor tabii. Bunun haricinde örneğin ikinci görevde Farah'la başladığınız gibi herhangi bir göreve elinizde sadece bıçakla, yani hiçbir ateşli silah olmaksızın başlayabiliyorsunuz. E ama alana girdiğiniz anda her yerden silah sandığı fışkırdığı için iki dakika içinde elinizde gelişmiş bir R P G silahıyla dolaşmaya da başlıyorsunuz. E yani o zaman göreve silahsız başlamamızın mantığı neydi ki?
E tabi oyun bu kadar kolay olunca da hiçbir strateji geliştirmenize, işte her an ölebilirim diye strese girmenize falan gerek kalmıyor. E bu da yaşadığınız heyecanı, oyundan aldığınız keyfi oldukça azaltıyor tabi. Kaldı ki oyunda bir düşman çeşitliliği de yok. Yani bütün düşmanlar birbirinin aynısı. Hepsi tek mermide yere serilen, embesiz, zekasız askerler. Siz bunları öldürüp duruyorsunuz. Sadece bazen ağır zırhlı düşmanlar karşınıza çıkabiliyor. E ama onlar da şuursuzca üstünüze koştukları için onları da tarayarak kolayca öldürebiliyorsunuz. Dördüncüsü de karakterlerin resmen içini boşaltmış olmaları. Final sahnesi neydi öyle ya? John Soap MacTavish'in Makarov tarafından öldürüldüğü o sahneyi gördünüz mü? Yani çatışmanın ortasında sahneye bir anda Makarov'un gelmesi ve önce Soap'u vurması, sonra Kaptan Price'ı öldürmeye çalışması ama bunu yaparken Soap'un yerden kalkıp Makarov'un kolunu tutması. <laughs> Ama Makarov'un bir karate hareketiyle Soap'un kolunu büküp kafasına ateş edip onu öldürmesi, sonra da çocuk parkına çişini yaparken yakalanan çocuk gibi koşa koşa kaçıp gitmesi. Ya bu adamlar profesyonel asker değil mi? Elinde sadece bir pistolla tek başına gelen Makarov'u nasıl alt edemiyorlar? Ya hadi hepsini geçtim, o an iki adım arkadaki Ghost'un eli armut mu topluyordu mesela? Yani tüm bunları aa benim ekibi öldürüyorlar lan diye elinde kahveyle falan mı izledi bu adam? E peki ya Soap'un tek kelime etmeden öylece sıradan bir figüran gibi yere yığılıp ölmesine ne demeli? Acaba ben mi abartıyorum? Yani benim beklentilerim çok yüksekti de o yüzden mi hayal kırıklığına uğradım diye düşünerek diğer kullanıcıların Steam yorumlarını da inceledim arkadaşlar. Ama hemen hemen herkesin de benimle aynı fikirde olduğunu gördüm. Yani oyunun kullanıcı puanlarının da adeta yere çakılmış olduğunu dikkate alırsak, özetle bu oyundan uzak durun derim. Paranızı çok çok daha güzel mesela böyle açık dünya oyunlarına falan harcayabilirsiniz. Yani yetmiş dolar asla bu oyunun fiyatı değil. Bu oyun asla yetmiş dolarlık fiyatını hak etmiyor. Ve umarım Activision yere çakılan o oyun puanını dikkate alır ve bundan sonraki süreçte tekrar o eski güzel hikaye anlatımlarını, düşman çeşitliliğini ve oyunun akıcılığını tekrar yakalar. Yani bu son oyunda arkadaşlar Activision'ın bizimle adeta dalga geçtiğini falan düşünüyorum. Eğer bu tutuma devam ederlerse de kısa süre sonra Warzone dışında bence hiçbir paketi satamayacaklar. Bu arada her zaman Call of Duty'nin gölgesinde kalmış olan Battlefield için de çok büyük bir fırsat yakalandığını düşünüyorum. Ya örneğin ben Battlefield yapımcısı olsam, Call of Duty'ye golü atmak için bundan daha güzel bir zaman olmadığını düşünerek böyle muhteşem oynanışa sahip yepyeni bir oyun çıkarır ve Call of Duty'yi de tahtından indirirdim. Yani düşene bir tekme de ben vururdum. Kaldı ki ortalama bir oyun bile yapsalar şu aşamada birçok sadık Call of Duty kullanıcısının gönlünü fethedebilirler. Bu tür videoları çekmeye devam edeceğim ama bunun için sizin desteğinize ihtiyacım var. Kanalımın gelişmesine ve daha büyük kitlelere ulaşmasına yardımcı olmak ve buna benzer yeni videoları kaçırmamak için kanalıma üye olursanız çok sevinirim. Oyunla kalın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.